Makyaj yaptırdık. Gözlerimize eyeliner yaptırdık, dip liner yaptırdık, kalıcı makyaj yaptırdık. Sonra şişme olur mu? Tabii ki olabilir. Çünkü cilt altına iğneyle bir işlem yapılıyor. Ama çok endişe edilecek bir şey değil. üç dört saat içerisinde gözlerimizdeki şişlikler gidecektir, azalacaktır. Bunun için eğer ki alerjik bir reaksiyon oluşuyorsa teramisin, göz teramisini kullanabiliriz. Çok büyük bir sıkıntı hiçbir zaman yaşamadık ama kimilerinde işlemden çıkarken hiçbir şey olmazken, yani dümdüz girdiği gibi sadece eyeliner çekilmiş gibi çok güzel çıkarken kimilerinde yirmi dört saat süren bir şişlik olabiliyor. Ama bunların hiçbiri bir sıkıntı değildir, merak etmeyiniz. E, makyaj malzemelerinizin, yani cildinizin temiz olduğundan emin olursanız, temiz ciltle gelirseniz uçuk olmadan temiz cildinize uygulanan işlemlerdeki sıkıntılar üç dört saat içinde gitmektedir. Daha fazla sorular için, danışmak için bizi arayınız. Ata Estetiği. Hoşçakalın efendim.